Hizmet inovasyonu, işletmeler tarafından müşteriye sunulan hizmeti daha iyi verebilmek amacıyla geliştirilmesi ve yenilenmesi üzerine kurulu bir sistemdir. Tıpkı ürün inovasyonu gibi hizmet inovasyonu tamamen yeni ve farklı bir anlayışı kapsar. Piyasada alanlarında fark yaratan işletmelerin hizmet inovasyonuna örnekler verelim. E-Devlet. Türkiye Cumhuriyeti Devleti, vatandaşlarının devlet dairelerindeki işlerini kolaylaştırmak ve buralardaki bilgilere tek bir yerden ulaşmasını sağlamak için E-Devlet sistemini kurmuştur. Farklı devlet dairelerindeki tüm işlemlere tek bir yerden ulaşmak mümkün olmuştur. Devlet işlerinde de hizmet inovasyonu yapılabileceğinin en güzel örneğidir. İstanbul İşletme Enstitüsü. Kişilere yeni bakış açısı kazandırmak ve mesleki becerilerini geliştirmek için uzaktan eğitim veren online bir kuruluştur. Önceleri öğrenciler, meslek sahipleri veya belli bir alanda uzmanlaşmak isteyen kişiler dershanelere veya eğitim veren kuruluşlara giderlerdi. Bu ciddi bir emek ve zaman kaybıydı. Enstitü, alanında uzman eğitmenlerle birçok dalda online eğitimler vermektedir. Üstelik bu eğitimlerin büyük bir çoğunluğunu ücretsiz olarak sunmaktadır. Öğrenme arzusunu her şeyin üstünde tutan kurum, verdiği hizmet inovasyonu ile birçok kişiye eğitim vermektedir. Getir. Müşterilerin adreslerine istedikleri ürünü götüren bir firmadır. Gıdadan temizlik ürününe aklınıza gelebilecek birçok ürünü müşterisinin ayağına kadar götürmeyi hedeflemiştir. Bu şekilde yeni bir anlayış fikrini yakalayan firma oldukça başarılı olmuştur. Uber, Amerikan uluslararası ulaşım şirketidir. Bir çeşit taksi işlevi görmektedir. İlk defa taksi ücretini kredi kartıyla ödeme imkanı getirmiştir. Size istediğiniz özelliklere uygun araç gönderilir. İsterseniz ekonomik, büyük araç, isterseniz V I P lüks araçlar gönderilir. Hızla değişen dünyaya uyum sağlamak ve devamlılığın sağlanması için gelir düzeyini yüksek tutmakla ve rakiplerin önünü geçmekle mümkündür.